Merhaba arkadaşlar, mutlu huzurlu bir gün diliyorum. Evet, hemen bir dört Ocak Perşembe günü gün bize gökyüzü hangi enerjileri yağdırıyor, yolluyor hemen geçiyorum arkadaşlar. dört Ocak Perşembe günü güne geçişte gene Ay Terazi burcunda ilerliyor. İlişkilerimizle ilgilenmek, güzellik ve ilişkiler gündemimiz arkadaşlar. Bugün de ilişkiler ve güzellik ve estetik, bakım gibi konularla ilgilenmek için çok uygundur. Ve diğer yandan güne Ay ve Güneş e, karesiyle başlıyoruz ve ardından da Ay Şiron karşıtlığı kesinleşiyor. Bundan dolayı günün ilk saatlerinde biraz bir gergin gözüküyor enerji. Kendimizi azıcık gergin hissedebiliriz arkadaşlar. Diğer yandan da sakarlıklara ve sağlık sorunları tetiklenebilir. Zaten salgın da var. Dikkatli olmanızı öneriyorum bu e, e, açılardan dolayı. Bu hem gerginlik hem sakarlık, kaza, diğer yandan da sağlık problemleri, sorunlarını tetikleyen bir enerji var. Uzlaş, uzlaşmazlıklar ihtimali yüksek, önemli pozisyon tutan kişilerle iletişime geçmek açısından verimli zamanlar değildir. Biraz beklemek gerekiyor. Diğer yandan da ayın ve güney ay düğümüyle kavuşumun ile ilerliyor olması da kayıp verme, vazgeçme, bırakma eğilimi tetikleniyor. Özel ilişkilerimize dikkatli olmamız gereken bir gündeyiz. Ve diğer yandan da geçmişten gelen konular, problemler ya da geçmişteki görüşmediğimiz insanlarla ya da aramızda problemleri, sorunlar olan kişilerle yeniden önümüze gelip onlarla görüşebilir. Yeniden o problemler, sorunlar önümüze gelebilir arkadaşlar. Bugün için dikkatli olmanızı öneriyorum. Yani özel ilişkilerde dikkatli olmamız gereken bir gündeyiz. Yani ay terazide ilerliyor, pozitif bir açı ama bu ay ve güney ay düğümünün kavuşumu biraz özel ilişkiler açısından biraz gergin bir gün bize sunuyor bugün için. Diğer yandan da Ay Merkür altmışlığın etkili olduğu günün ilerleyen saatlerinde iletişimi kolaylaştıran ve destek veren etkileri devreye girecek. Ancak akşam saatlerinde aktif oluyor bu enerji. O yüzden akşam saatlerine kadar eğer bir iletişim konusunda, iletişim konusunda birileriyle görüşmek gibi bir düşünceniz varsa bunu akşam saatlerine ilerletmenizi, ertelemenizi öneriyorum arkadaşlar. Diğer yandan da aksiyon ve gergin gezegenimiz Mars bugün saat on yedi elli sekizde Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Ve bu bugün de dört Ocak ve on üç Şubat'a kadar Mars Oğlak Burcu'nda e, seyrine, transitine devam edecek arkadaşlar. Bugün kısmetse bu biraz sonraki videomda e, çekmeyi düşünüyorum. Burçları nasıl etkileyecek Mars'ın Oğlak Burcu'nda olması bu dört Ocak'la on üç Şubat arasında nasıl etkilenecek onu inşallah kısmet olursa çekmeyi de düşünüyorum. Ee, bu, Arada kısaca değinmek gerekirse uzun soluklu projeler açısından daha verimli bir zaman dilime gireceğimizi görüyoruz arkadaşlar. Çünkü Oğlak Burcu çalışkan bir etki enerji verir. Diğer yanda uzun soluklu projeler için verimli bir zaman dilimi. Mars'ın hızlı harekette ve sınır dışında olmasından dolayı bugün için e, etkili hareket etkili hareket etme, hızlı yol kat etme bakımından avantajlı görünüyor. Ama agresyonun ve tansiyonun da yüksek olacağı bir zaman olacağından uzun dönemli planlar uygulamaya başlamanız için uygun ama biraz böyle bir yavaş, sakince düşünerek planlar yapmanızı öneriyorum arkadaşlar. Evet, bugün gündemimiz yoğundu. Ee, hep böyle uyarılarla, ünlem işaretleri ve uyarılarla e, anlattım arkadaşlar. Bunları gö- göz önüne alıp bugünlük böyle yol ajandanıza kaydedip ona göre hareket planınızı belirleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmadan izliyorsanız abone olmayı unutmayın. İnşallah bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Huzurla kalın.